Çok uzun bir vaktimiz yok. Bu süreci evinizde geçirebilirsiniz.
Düşünecek bir şey yok.
Bunun kararını tek başına veremezsin Dilan.
<laughs> Alma.
En azından biraz düşünelim. Lütfen.
Bebeğimizle üçümüz için çok güzel bir hayat düşledik biz. Bundan vazgeçmeyelim.
Bir daha çocuğumuz olmayabilir. Ama senin canın söz konusuysa ben her şeyden vazgeçerim Dilan. Çünkü sen yoksan hiçbir şeyin anlamı yok. Sen yoksan ben de yokum Dilan.
Ben senden hiç vazgeçmeyeceğim minik Karabey.
Dilan'ı ikna etmek zorundayım.
Sen de bizden vazgeçme olur mu?
Ondan vazgeçmek benim için kolay mı sanıyorsun? Baba olmayı her şeyden çok istedim. Kısmet değilmiş.
Acısı umudunun önüne geçmiş. Hoşça kal sevdiğim.